Merhaba dostlar. Şeyh Galip bir beytinde diyor ki, dört dörtlük safa mümkün müdür dünyada kim? Merbudu çarmıhı anasır bulunmuşuz. Şimdi bakınca böyle biraz zor gelebilir ama çok tatlı güzel bir beyit, çok da hikmetli bir beyit. Şeyh Galip Hüsnü Aşk'ı on sekiz yaşlarında yazmış. Yani bu nasıl bir eğitim sistemidir, bu nasıl bir bilgi birikimidir, bu nasıl bir yetiştirmedir? Hüsnü Aşk muazzam bir eser. Şimdi bu beytte ne diyor Şeyh Galip? Dört dörtlük safa mümkün müdür dünyadaki? Şu dünyada dört dörtlük mutluluk var mı? Cevabı da kendi veriyor. Merbudu çarmıhı anasır bulunmuşuz. Merbut irtibatla ilgilidir. İrtibat, rapt diye rapt etmek. Merbut. Çar dört mıh çivi. Çarmıhı anasırı erbaa, ateş, su, hava ve toprak. Allah-u Teala bizi ateş, su, hava ve toprağı üst üste koyarak rapt etmiştir diyor. Bunların biri mutlu olursa öbürü olmaz. Ateş mutluysa su mutlu olmaz. Su mutluysa ateş olmaz. O yüzden dünyada dört dörtlük mutluluk yoktur. Yani bunu Efendimiz Aleyhisselam bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. La rahate fi dünya. Dünyada rahat yok. Dünyada rahat arayanlar büyük bir aldanma içine girerler. İşte insanın aslında en büyük aldanması da budur. Ne buyuruldu? Dünya hayatı oyun, eğlence, mal biriktirmek, malıyla, evladıyla övünmekten ibarettir. Dünyanın en büyük sektörleri oyun, eğlence, gezi, tatil sektörleri. Dikkat ederseniz. Yani bu o kadar enteresan bir durum ki insan bunu fark edene kadar ömür bitmiş oluyor. Demir tava geldi, kömür bitti, akıl başa geldi, ömür bitti demişler. O yüzden değerli dostlar, dünyada dört dörtlük mutluluk arama, dün geçti, yarının gelip gelmeyeceği belli değil, gün bugündür. Bugün ne yapabilirseniz yapın. Çünkü Efendimiz ne buyurdu? Yarın yaparım diyen helak oldu. Mesela diğer hadis-i şeriflerde geniş zaman kullanılır. Bu hadis-i şerifte geçmiş zaman kullanılmıştır. Yarın yaparım diyen helak oldu. Olur, olacak denilmiyor. Oldu. Dolayısıyla bugün yapman gereken bir iş varsa mutlaka bugün o işini yap ve daima Allahu Teala hüsnü zanda bulun. İmam Şafii Hazretleri birine dedi ki Allahu Teala'ya suizan etme. O da şaşırdı. Allahu Teala'ya nasıl suizan edilir? Yani başımıza şu felaket gelecek, bu felaket gelecek. İşte sel olacak, deprem olacak, hortum çıkacak, dünya bitecek.
Yani son dönemlerde böyle birçok haberleri medyada sağda solda görüyorsunuz. Allah-u Teala'ya hüsnü zannet. Bizi yarattı, dünyaya gönderdi. Daima umutlu ol ve pozitif düşün. Şimdi Evliyaullah'ın enteresan bir özelliği var dostlar. Evliyaullah'a bazıları hayalperest diye bakmışlar. Bunun en çarpıcı örneği Şeyh Edebali'dir. Şeyh Edebali, hepi topu üç yüz çadır olan Osmanlı Beyliği'nde Osman Gazi'ye şu nasihati etmiştir. Osman, dünya düşündüğün kadar büyük bir yer değil, yönetebilirsin. Onun bütün aklındaki zincirleri, hayalindeki zincirleri şu sözüyle kırıp atmıştır. İşte nizam-ı alem, dünyaya nizam vermek fikri bizde bir kızıl elma olarak, bir mefkure, bir hayal olarak hep canlı kalmaktadır. Dünyada rahat yok. Rahat edilecek yer ahirette ama orayı da dünyada kazanıyoruz. Allah-u Teala dünyayı onun emrettiği şekilde görmeyi, tanımayı ve ona hakiki anlamda itaat edenlerden eylesin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.